Kızım, nasılsın? Tonya filmimiz bu arkadaşlar. Gayet sevimli. Türkiye'de nesli gittikçe azalmakta olan bir köpeğimiz. Şu anda yaklaşık 4 aylık. Bu köpekler iri cüsseli olmadığı için bekçilik yapıp sahibini koruyamıyorlar. Fakat havlayarak gelen şüpheli şahıslara haber verebiliyorlar. Ama bonisi bu. Bizim köpeğimiz şu anda 4 aylık olduğu için biz gerekli araştırmaları yaptık. 5 kiloya kadar 4 aylıktan sonrası 170 gram ihtiyacı var. Şu kavanozu tarttım ben. 140 gram geliyor. Öğleden sonra saat 4-5 gibi birazcık daha veriyor. Sanırım tahmini 170 gramı toparlıyor. Buradan işte merak edenler de bu cevaplar üstünde yazıyor bunların ağırlıkları, ölçüleri. Yani adam yazmış 3 ile 5 kilo arasında, 3 aylıkla 5 aylık arasında bu gram. Daha sonra 5 aylıkla 10 aylık arasında bu gram diye belirtmiş. Bunu da araştırabilirsiniz ya da bu şekilde. <laughs> Tamam, bunu verelim şimdi Ferhat.
Ay.
Dün akşam buna sosisli ekmek vermişler. Karnı tok. O yüzden yemek istemiyor. Ama biz onu şimdi götüreceğiz biraz gezmeye. Biraz gezelim. Onun da gezmeye hakkı var. Değil mi AYKIZ? Hadi parka gidiyoruz.
Baba hızlı gitsene ya. Köpek
Bugün Manisa'da güzel bir hava var. Biraz bulutlu ama soğuk değil. Gayet yumuşak.
Yok yumuşak. Ay kızım.
Cumartesi günü sokağa çıkma yasağı var. Sokaklar bomboş.
Evet.
Ama evimizin önü olduğu için bize sıkıntı olmaz herhalde. Durdu mu? Ay kızımız daha küçük olduğu için çok enerjik. Hiç yerinde duramıyor. Ama gerçekten çocuklar iletişimi güzel. Eğlenceli, eğlenmeyi de seven köpek. AYKIZ.
Gel. Aferin sana.
Bak bakayım.
Ay kızın kütüphaneye selam ver.
Tonya Finoları <laughs> Karadeniz'e özgü bir köpek. Çok büyümüyorlar, çok yemiyorlar. Tam evde bahçede beslenebilecek bir bekçi köpeği aslında. Gelen hırsızları belki parçalayamaz ama <laughs> bağırarak size haber verebilir.
Neyle yapamaz?
Yani Rottweiler gibi, Pitbull gibi parçalama özelliği yok yani. Ama
Olsun.
hav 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 yapar yani. <laughs> Hayvanları sevmek, hayvan beslemek güzel. Evde akşama kadar sosyal alemde yaşamaktansa bu canlarla yaşamak bence en güzeli.
Pati ver.
Bizim evde tavşanlarımız, ördeğimiz, güvercinimiz, tavuklarımız, köpeğimiz, bıldırcınlarımız, <laughs> bayağı bir canlarımız var.
Gel.
Hepsiyle teker teker videolar çekip size paylaşmak istiyorum. Ama bakılmaya değer bir hayvan. Hayvanların hepsi çok güzel. Bir avuç sevgi verdiğiniz zaman bir kucak mutluluk veriyorlar size.
Bak şimdi. Sana yavrum.
Bu arada arkadaşlar videomu beğenip takip etmeyi unutmayın, olur mu?
Tabii. Olur.
Devam gelmesi için yorum atın.
Yorumlara bekliyoruz.
Devam gelsin bize.
Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın, olur mu? Kanalımın büyümesi için desteğinize ihtiyaç var.
Olur mu ne ya?
Biliyordum böyle olacağını.
Hadi 1, 2, 3, başla.
Yarışıyorlar. Galiba Ceylin yenildi. AYKIZ! AYKIZ! Enerjisi bittiği zaman söz dinliyor.